Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Pinky ile birlikte, yani Pinky ile birlikte diyorum ama yolun yarısında ona veda edeceğiz. Neyse. Arkadaşlar Pinky ile sizinle birlikte Paris vlog çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben Paris'e gidiyorum. Orada nedense Paris benim çok ilgimi çeken bir yer. Eyfel Kulesi ile böyle bir tane caddesi vardı da adını hatırlamıyorum. Orasıyla, parklarıyla, kruvasanlarıyla, ressamlarıyla, şefleriyle, tatlıcılarıyla falan filan bla bla bla. O yüzden arkadaşlar ben de neden olmasın Paris'e neden gitmeyeyim ki dedim, Paris'e gidiyorum. Şimdi biz arabaya gideceğiz. Arabada gene açarım. Görüşürüz. Bay bay. Pinky dur dur. İtme itme. İtme Pinky. Ay. Ah. Dur. Kayıt başladım. Ah. Evet arkadaşlar, biz şu anda arabaya geldik. Geldik.
Pinky neredeyse beni arabanın kapısından düşürüyordu.
Ee, şimdi arkadaşlar ben minik bir araba turu yapayım. Zaten o sırada da bavulları falan bırakırım. Şöyle kapımızı da kapatalım mı? Allah. Evet arkadaşlar, burası arabanın sürücü koltuğu. Burada arkada dört tane oturma koltuğu var. Arkadaşlar burası Pinky'nin özel koltuğu. Başka kimseyi oturtmuyor burada. Burada da minik bir tablomsu bir şey yaptım. Burası da bagaj arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bagaja koyayım. Koyalım. Şimdi de sürmeye başlayalım. Pinky kemerini bağla. Bağlayamam ki, burada kemer yok. O zaman sıkı tutun. Tamam. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza başlayalım. Neredeyse bir gündür uyumuyorum. Evet arkadaşlar, biz şu an Paris'e varmış bulunmaktayız. Arkadaşlar ben Pinky'yi kendi otelime bırakayım. Hatta hemen şu karşıda, sonra gene arabayla kendi otelime gideceğim. Evet arkadaşlar, ben Pinky'yi kendi otelime bıraktım. Şimdi kendi otelimiz yarım saatlik falan bir.
Evet arkadaşlar, ben de kendi otelime geldim. Şimdi eşyalarımı alayım. Ve otelimize doğru yola koyulalım. Şu an otelime geldim ben. Galiba burada bir yerde otelin sahibi beni beklem. Hah, burada. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şey, ben ikinci kattaki birinci odaya e, rezervasyon yaptırmıştım da bir, bir buçuk hafta falan kalacağım. Ha, on beş yirmi gün. Ha, iki buçuk üç hafta, evet. Hmm, tamam.
Ee, gelin sizi odanıza getireyim, sonra da anahtarınızı vereyim. Peki. Geldik, evet. Zaten direkt ilk katın birinci odası sizin. Diğer oda da şu tarafta.
Ha, tamam, yani giriş oda benim. Evet. Şöyle e, buyurun anahtarınız sizin eliniz dolu. Ben bunları alayım. Teşekkürler. O bayağı genişmiş. Evet. Bayağı geniş bir oda tuttunuz. Harika. Tamamdır. Oo. <laughs> E, şöyle yardım edeyim size. Bavulunuzu buraya bıraktım. İyi eğlenceler. Bir de sabah kahvaltısı saat dokuz buçukta. Ee, öğle yemeği beş buçuk, akşam yemeği yedi buçuk. Hepsi farklı yerlerdedir. Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördünüz. E, bayağı büyük ve güzel arkadaşlar. Şimdi ben valizlerimi falan...
Videoya getirmek için alan da buldum.
Arkadaşlar bu video ya bugün ya da yarın ya da sonraki gün falan gelebilir. Yani en geç pazartesi, öyle diyeyim size. Oo. O bayağı da büyükmüş arkadaşlar ya. Neyse tamam. Neden burada iki kişilik yatak var? Neyse tamam arkadaşlar. Herhalde o da arkadaşı falan gelecek. Ben bu şu dolap benim olmalı. Eşyalarımı falan yerleştireyim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben kıyafetlerimi şöyle yerleştirmeye başlayayım.
Evet, bir tane şeyim boş bile kaldı. Bence bu yatak güzel. Ben bu yatağı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi minik bir oda turu yapalım. Hmm, arkadaşlar burada oturma alanı var. Burada minik çalışma masası var, minik bir tane. Burada da minik bir makyaj masası var ama ben makyaj yapmıyorum. Burada da banyo var. Harika. O inşallah misafir, inşallah buraya bir kişi daha gelmez.
Ben de keyif yaparım. Hem burada hem burada. Oh. Yatakları birleştirir şöyle ikili yatak yapar. Hayatımı yaşarım ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi ıı, şimdi birazcık oturalım. Çünkü sabah kahvaltısını kaçırdık. Ben birazcık telefon bakacağım. Sonra birazcık dışarı çıkıp gezeriz. Alanları falan keşfederiz. Evet, e, maalesef ki tüm odalarda olduğu için buradaki kişiyle birlikte kalacaksınız. Ya, yani benim odamdan önce biri rezerve etti ve ben de bu kişiyle birlikte kalacağım. Maalesef efendim. Özür dileriz. Olsun. E, şey büyük mü oda? Evet, çok büyük efendim, çok büyük, acayip büyük. İyi tamam, ver bakalım anahtarı bir bakayım. Alın efendim. Teşekkürler. Hoşça kalın efendim. Artık giriş yaptınız, çıkamazsınız. Bay bay. Allah'ım yarabbim. Görüşürüz. Şimdi kapıyı çalmalı mıyım, çalmamalı mıyım? Çalsam mı? Hayır. Boş ver, burası benim de evim. Çalmasam da olur. Çok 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 çok. Aa, o ses de ne? Ya, çok. Evet, yeni. Sen neden benim kaldığım odadasın? Asıl sen neden benim kaldığım odadasın? Şimdi şöyle, bu odayı ben rezerve ettim. Ben benim ettiğim odayı önceden rezerve ettikleri için bu odada kalmak zorunda kaldım. Ya. Öf, hayallerim hayallerim yıkıldı. Hayalin neydi ki? Şu iki yatağı bir...
Birleştirecektim sonra üstüne zıplayacak.
Neyse ya, hayallerim sana... E, neyse ya, hayallerim şu an çok önemli değil. Sonuçta yıkıldı mı yıkıldı. E, tamam. İzninle ben de eşyalarımı yerleştireyim yani. Kaç gün kalıyorsun? İki hafta falan. Tam da benimle eşit ya. Neyse, ben dizimi izlemeye gidiyorum. Hı.
Oo, bu bölümü çok severim. Oh, iyi, tamam, ben de eşyalarımı yerleştireyim bari. Bu kıyafeti kim benim çantama koydu? Ben bunu aldığımı hatırlamıyordum. Neyse şöyle. Benim az kıyafetim varmış ya. Burada onu fark ettim. Maşallah kızın kıyafeti bayağı fazla. Dina'nın. Üf. Neyse. Of. Oh, en azından daha kötüsü gelmedi. Neyse ben de birazcık dışarı çıkayım, oteli falan gezeyim. Hmm, telefonumu alayım. Oradan çekerim artık.